Gidiyorum hemen tavşanımın kunisini getiriyorum, videoya koyuyorum. 5 tane allık üst üste sürecekmişim. Sürerim. Sürerim. Siz istiyorsanız yaparım. Birinci allık Flormar. İkinci allık Kiko. Oha, bunun pigmenti de çok iyi ya. Paraya kıydım sizin için. Açıl. Açıl susam açıl. Kız bunlara kibar davranmayınca bunlar benim yüzüme gülmüyor. Görmüş olduğunuz gibi MAC. Nars. <laughs> Nars. Evet. Kız yemin ederim cildim çürüyecek. <laughs> Mantıklı şeyler isteyin. Olabilecek şeyler isteyin. Piti piti, karameli sepeti, terazi, lastik, ben bunu seçtim. Çöl susam. Aç. O canım benim kız ne kadar. Ana, aynada kendimi görüyorum. Gerçekten şoka giriyorum bazen. Bari biraz böyle dağıtayım ya. Bundan sonra 5 tane allığı üst üste sürmeden dışarı çıkmak yok dermişim. Gerçekten demem. Kız bu neydi? Ana, tavşanımın kunisiyle videoyu sonlandırıyorum. Sizi çok seviyorum.